İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin güzeller güzel Neslihan Atagül ve eşi Kadir Doğulu'nun güzel fotolarını bir araya toplayarak sizler için yayınlıyorum. Biliyorum ki onları çok seviyoruz. Ona göre de onların fotolarını bir araya toplayarak sizler için yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.